Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Bugün Outlast Whistleblower'a başlıyoruz. Outlast Whistleblower, Outlast'in ek paketi arkadaşlar. Yani Outlast'ten birkaç ay sonra mı, birkaç yıl sonra mı tam bilmiyorum ama yeni bir ek paket çıkardı. İsterseniz hiç beklemeden direkt başlayalım. Serinin devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Şimdi başlıyoruz. Whistleblower diyelim. Zor yapalım ya, zor. Zor iyidir. Evet. Bu sefer sesi biraz kısık bıraktım. Çünkü o zaman benim sesim çok şey geliyordu. Az geliyordu. O yüzden yani oyunun sesine göre daha az geliyordu. Bu yüzden oyunun sesini biraz kıstım. Bir sürü monitör mü var? Tablo mu var? O ne? Biri geldi. Ne çirkin bir kıyafet öyle.
Open those eyes. You don't have to wake up, but open your eyes.
Gözlerini aç. Ama zorunda değilsin ama gözlerini aç. Çok çirkinsin be.
What's the matter? Somebody hit you?
Sen vurdun ya işte. Gerizekalı.
Let me help.
Allah. Lan. Lan. Yalıyor, iğrenç. İğrenç. Yaladı. Pislik.
Andrew, you getting these alerts?
Kind of busy here.
It sounds like we're in trouble.
Beni yalamakla meşgulsün. Adama bak ya.
At the Legion, they said Hope made a lateral ascension.
Billy Hope. Shit. And they're not happy about it?
No.
Shit. Shit, shit, shit. Come on.
Billy Hope şey. Namı diğer Walrider. Of. 2 saat önce. Beni tanımıyorsun. Bunu çabuk halletmem gerekiyor. Gözetliyor olabilirler. Murkoff psikiyatri sistemlerinin Masif Dağı'ndaki tesislerinde 2 hafta yazılım danışmanlığı yaptım. Şu an her çeşit gizlilik anlaşmasını bozuyorum ama cidden sikerim böyle adamları. Burada felaket şeyler gerçekleşiyor. Anlamıyorum. Okuyamadım ki hepsini.
Beni tanımıyorsun. Bunu çabuk halletmem gerekiyor. Gözetliyor olabilirler. Murkoff Psikiyatri Sistemlerinin Masaya Dağı'ndaki tesislerinde 2 hafta yazılım danışmanlığı yaptım. Şu an her çeşit gizlilik anlaşmasını bozuyorum. Ama cidden sikerim böyle adamları. Burada <laughs> felaket şeyler gerçekleşiyor. Anlamıyorum. Gördüklerimin yarısına inanamıyorum. Doktorlar rüya terapisinin çok derine indiğini, onları dağda bekleyen bir şey bulduklarını söylüyorlar. İnsanlar yaralanıyor ve Murkoff para kazanıyor. Açığa çıkması gerekiyor. Gönder.
Who's in here?
Ben varım.
The hell are you doing? Park?
Evet.
They've paged for you 3 times already.
Park mı?
There's something urgent at the engine.
Aa, olayı şimdi çaktım.
What are you doing in here anyway? I thought you were just a software.
Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Bu Outlast Whistleblower'da ilk böyle arabadan inerken, pardon Outlast Whistleblower'da değil, Outlast'ta. O arabada inerken bir şey okumuştuk, dosya okumuştuk. Onu gönderen bu adammış. Yani biz geçmişe döndük gene.
Christ, Waylon, hurry up. They're waiting on you.
Tamam ya. Aa.
Cutting it close. Next patient's incoming in arterial spin, still dark. We need you at the front terminal.
Ah, for fuck's sake.
Aa.
They've got Gluskin out of his cell. Page him again.
Shit shit shit.
We need this Park guy in here now. Tell him he's got 15 seconds to keep his job.
<laughs> Lan.
Christ. Park, finally. Where have you been? Functional imaging interface isn't talking to the ASL. We got a patient 30 seconds out and we're blind inside his head.
I can call into the chamber, ask them to delay.
No, I don't need another performance evaluation. Mr. Park here is going to have us up and running before we even know it. Right, Mr. Park?
Az önce o gördüğümüz adam bizi yalayan adam değil miydi?
Are we happy, Mr. Park?
Steve? fMRI is still dark.
You're doubting our friend, Mr. Waylon Park? Which I consider more than a guy with his programming skill and considerable dedication to the Murkoff Corporation.
Size konuşma sesleri geliyor mu? Bana gelmiyor da.
Fuck me, they're bringing him in.
Evet, o bizi yalayan adam. Şerefsiz. Bir de o pisliğe yardım ediyorum. Aa, kaçtı.
Help me! Don't let them do this! Don't let them! You! I know you can stop this! You have to help me! You have
Hey, calm yourself. This is a high security...
It's all right, Agent. Mr. Park was just surprised. I'm sure he's still calm and eager to finish his work. Take your seat.
Quickly, Mr. Park. It will need to roll the perfusion monitor is not active when we turn on the engine.
Salağa bak. Sana ne lan? İster ayağa kalkarım, ister burada sandalye üstünde dans ederim, striptiz yaparım.
5 seconds. 4.
Sana ne lan?
3.
Yavşağa bak. Sen ne karışıyorsun?
Spin labeling is back online.
Ağzına sıçayım. Ne yapmışlar herife? Ne ara soktunuz lan onu ağzına?
Positioning imaging
You're finished, Mr. Waylon Park. You can leave. Don't expect anything but honest in my
Ha bizden gizliyorlar bir de. Görmemizi de istemiyor.
You need to exit the room, sir.
Tamam be anladık. Allah Allah. Sanki ben çıkmayacaktım. Allah'ım yarabbim tipe bak. Bana da bakmıyor zaten.
Thank you, and goodbye.
Kafama falan bir yere bakıyor. Yukarı bakıyor. Gavata bak. Hayırdır sen ne bakıyorsun? Ha? Seni de döverim lan. Sen hayırdır lan? Sen hayırdır? Oğlum biz biraz kısayız galiba. O dikkatimi çekti şu an. Siz hayırdır lan? Vallahi keserim lan hepsini. Tamam abi gidelim. Kapa ya kapıyı. Kapımı çalmadan giriyorlar zaten.
Somebody's been telling stories outside of class.
Lan.
On the floor! Down! Hands where I can see 'em!
Ağzına sıçayım ya.
Mr. Waylon Park, Consulting Contract 8208.
Ağzıma sıçtı resmen.
Software engineer with a level 3 security clearance. Graduated cum laude from Berkeley, but still somehow not smart enough to realize that the last thing a fly ought to do in a spider's web is wiggle.
Ağzına sıçayım seni.
Somehow dumb enough to think that one laptop, onion router, and firewall patch would be enough to fool the world's leading supplier of biometric security.
O kaç para sen biliyor musun lan? Ha ödünç almışız.
Stupid, Mr. Park. More than stupid, in fact, that was crazy. I'm afraid we're going to have to have you committed. Mr. Park, will you willingly submit to forced confinement? Did you hear that, Agent?
He said yes, Mr. Blair.
Great. Oh, and did I just hear Mr. Waylon Park volunteer for the Morphogenic Engine program?
Well, that's what I heard, Mr. Blair.
That was brave indeed, Waylon.
Bizi morfojenik bilmem bir şeyini zorla sokacaklarmış.
The Murkoff Corporation and the Onward March of Science both appreciate your bravery and sacrifice.
Az siktir şimdi sıçtık.
Maybe you could administer Mr. Park here a light anesthetic.
Gladly.
Whistleblower. Bu şeydi. Whistleblower ne demekti? Neydi ya whistleblower? Whistle ıslık demek. Blower ne demek bilmiyorum.
Aha gene kamera. Oo. Adamın ağzına sıçmış bir şey. Kesin Walrider. Fena boka battım. Tanrım, neredeyim ben? Saatler geçmiş olabilir ya da haftalar. Benim bir çeşit radyo paraziti ile doldu. Bana motoru izlettiler. Yardım bulmam lazım. Liza, üzgünüm. Eğer ölürsen beni bulacağını biliyorum. Bedenimi bulmadan durmayacağını biliyorum. Umarım bu kamerayı bedenimle birlikte bulursun. Umarım içimdeki kanıt... Aman be, ne umarım dedim be. Umarım içindeki kanıt benim yapamadığımı gerçeği açığa çıkarır. Liza bebeğim, çok üzgünüm. İşleri batırdım. Doğru şeyi yaptığımı sanıyordum ama işleri çok kötü batırdım. Aynı şeyi 50 kere söylemiş ha.
You think you're safe in there, wallflower, pretty flower. Fucking, I'll open you up.
Tipe bak.
Open you up and show you. Make you purr. You wait right there.
Mırmır mı ettireceksin? Kaç lan, kaç kaç kaç. Ağzına sıçayım. Aa, tuvalet. Kapa kapıyı. Do it do it yap. Tam bir pilimiz var. Neyse çıkalım. Kapı açılmamış. O ne lan?
You. No,
İzlemek yok. İçeri gel. Adamın ağzına sıçtı. Allah! Adam buradaymış lan, görmedim. Aa! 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 Ah! Ah! Ah, kapı şunu. Gir tuvalete.
Gelmiyor galiba. Az önce kız gibi bağırdım değil mi ben? Selam, sen hala burada mısın ya? E ben buraya gelince bu gene gelecek buraya. Oy. Oy. Aa, pil. Kapat. Polisler delirmiş, mahkumları öldürüyor manyak. Allah.
Our peeping Tom. Come to join our therapy session.
Sen ne ara geçtin oraya?
Here, take the blade. Dig around in our friend here. Get a little red on your hands. It's always healthy to express yourself. You keep it bottled up too long and you might do something you regret.
Ellerime biraz kırmızı bulaştır diyor ya, manyağa bak.
No. You're one of those.
Yok yok, ben onlardan biri değilim.
Too good for the likes of us. Think you're different?
Yok yok ya.
Something special?
Ben aşağılık herifin tekiyim ya.
There are no observers here. Now, get the fuck out of here before I change my mind.
Tamam abi. Ay, ne oluyor lan? Ayrıca çok havalı bir şekilde change my mind diyorsunuz. Favori şeyimsiniz. Lan siktir puşt. Size merhaba. Ya anneni satayım seni.
Trying to go.
Amına koydum bunun. Ah, vurdu hayvan. Ağzına sıçayım senin. Lan siktir git. Manyağa bak. Altıma sıçtım lan. Nereye gideceğim? Nereye gideceğim? Kapı kapalı. Heh, buradan. Allah belanı vermesin, ödüm patladı, altıma sıçıyordum lan. Ay.
Bad idea. We get out of here through reception and let Merc Tactical clean it up.
If they get here in time, we need help now. If we get them on the radio, the National Guard could be here with it.
We don't even know the radio works.
It's shortwave. If the prison's got electricity, they've got signal, and the mics are on.
Hapishanedeki kısa menzilli radyoyu kullanacakmışız.
Murkoff has it under control.
Tamam.
Yeah, I noticed. We need to get to that radio.
Outside help, but outside.
Dur lan, bu değil. Bir radyo var hapishanede, kısa dalga. Eğer elektronikse konuşmasını sağlayabilirim. Kendim için çalıştırabilirim. Umut var. Liza, senin için geliyorum. Sorunum kurnazlığımdı. Her zaman dediğin gibi. Birkaç gazeteciye bilgi sızdırmanın güvenli yol olduğunu düşünmüştüm. Spot ışıklarını, ilgiyi istememiştim. Murkoff tehlikeli. Bunu biliyorum. Senin çocukların iyiliği için kurnaz olmam gerektiğini düşünmüştüm Liza.
Ama Murkoff'un ne yaptığını dünyaya açıklamam gerekiyordu. Herkese bağırmam gerekiyordu. Ölemem. Radyoya ulaşmadan olmaz. Bunun üstünü kapatamayacaklar. Çok bozuk. Tehlikeli. Çok bozuk. Çok bozuk nedir ya? Abi bozuk vardır, bozuk değil vardır. Çok bozuk nedir yani? Çok bozuk. Anam, burada biri var. Hayda. Ben şimdi bunu ittireceğim. Ses çıkacak. Bu ölmedi değil mi abi? Ne oluyor lan? Ananı satayım. Ananı satayım. Merhaba. Merhaba. Evet, karanlıktan bana öyle bakmanız korkuttu beni. Evet. Evet. Merhaba. Ben en iyisi çıkayım da senin amına koyayım. Tamam, kaçtım. Kaç kaç, şimdi gelir melir. <laughs> Ananı satayım ya. Walrider'da her yerden çıkıyor. Pil var mı? Pil. Pil. Ha, adamın üstündeyiz. <laughs> Zıpla hop. Şurayı aç. Açılmıyor. Burası da bozuk. Lan. Giremedim.
Help me, please. I'm a doctor. I need to get home to my... You're not security. I'm a patient like you. Stole these clothes from a dead body I found.
Ben bir doktorum dedin lan az önce. Yalancı.
Just push the button. Open the door. We can get out of here together.
Yalancı. Sen hasta değilsin. Hasta değilsin. Biliyorum. Ama basmam gerekiyor. Aha. Bugünden önce hiçbir insanın öldüğünü görmemiştim. Tabutunun dışında ölü bir cesedi hiç görmemiştim. Bugün düzinelercesini öldürülmüş ya da kötüsü ya da daha kötüsü. Başka birinin onu parçalarına ayırırken bir adamın gözlerine baktım. Bir doktor olduğunu iddia ediyordu. Daha sonra içinde olduğum paçavraları gördü ve hikayesini değiştirdi. Bir hasta olduğunu söyledi. İkisi de olabilir. Herkes çıldırmış. Herkes hasta. Bugünlerde arasında çok bir fark yok. Terapi yayılıyor. Ben neyim? O adamın ölmesini izledim ve düşündüm. O ben değilim. Tanrı'ya şükür. Bir gün öleceğimi biliyorum. Öldürülmek istemiyorum.
Kimse öldürülmek istemiyor zaten. Gerizekalı. Ay kapı açılmıyor. Ben başka bir şey mi yapacağım? Yine mi tıklayacağım bunu? Açılmıyor oğlum bu kapı. Lan daha az önce açılmıyordu. Ananı satayım, yerden Walrider çıkıyor. Ah, ah. Dur dur, beni bekle, ben bir şey yapmayacağım. Hayır, beni bekle. Beni bekle. Aç kapıyı. Hayır, neden kilitledi şerefsiz? Şerefsiz. Kilitledi ya. Ah, doküman. Bayan Grant. Gelecek haftalarda Leadville CO'dan Bayan Liza Park. Liza Park, bir dakika. Ana, bu bizim karı. Liza Park tarafından kocası Wayland'ın istifası ve hastaneye yatırılması hakkında bilgi talepleri alabilirsiniz. Böyle bir durumda lütfen onları bana ilet. Bana. Bana ilet. Wayland Park eski danışmanlık sözleşmesi 8208 teşhisi konulmamış ruhsal hastalığı sebebiyle istifa etmiştir. Şahsi olarak Bayan Liza Park'ı ve oğullarını ziyaret ettim. O oğlumuz da varmış. Demek ki bir tane değil, oğulları dediğine göre 2-3 tane falan. Ziyaret ettim ve haber verdim. Ayrıca Murkoff psikiyatrinin nezaketle tedavi sağlayacağını da belirttim. Bayan Park hakkında ve Murkoff şirketine çok da iyi olmayan şeyler söyledi. Onu bir vekaletnamesiyle doktorların kocası hakkındaki teşhisleri ile savaşabileceğini inandırdım. Ancak sahte bahanelerle istifa ettiği keşfedilirse sigortasının iptal edileceğini ve çok da az olmayan bir sağlık faturası ile karşılayacaklarını da belirttim. Umarım anlamıştır. Ancak sıkıntı <laughs> yaratmaya devam ederse ya da ayağıma dolanırsa lütfen bilmemi sağlayın. Bu kişisel olarak halletmek istediğim bir iş. Saygılarımla Jeremy Blair. Bu Jeremy Blair bizi o hani odamızda yakalayan şerefsiz var ya. O. O Jeremy Blair. Onu da şeyden biliyorum. Bu adamlar biz tutuklarken evet dedi Bay Blair diyor hani. Şuraya mı atlayacağım? Yo. Kim bağırıyor lan? Evet dedi Bay Blair diyor. Jeremy Blair olduğuna göre odur herhalde. Çıkmıyor. Ha buradanmış ya, tamam. Abi testere sesi geliyor.
Kapalı. Pilimiz de bitmiş, değiştirelim. Ayrıca pil var mı? Pil. Pil yok. Ay geçemedim. <coughs> Ay. Manyağı gördünüz mü? O kocaman bir şey yedi. İnsan asmış manyağa bak. Bu ne? O ne abi? Tam anlayamadım. Her yere insan asmış adama bak. Adam ne yapmış lan öyle, kafasını mikrodalgaya falan sokmuş. Şu bağırsak değil değil mi? Abi bu bizi görür. Zaten çok iğrenç bir tipi var herifin, her yeri kan. Elinde de elektrik testere var yani, ben bunu görünmek istemiyorum. Allah ne oluyor? Ah!
Don't you look at us. I love him.
Bedenimi görmek isteme Liza. Öldüğümde bu görüntüleri görmek için Murkoff'un avukat ve toplu suikastçilerine karşı olan davanı bitirdikten sonra bedenimi göstermelerini isteme. Yalnızca göm ya da yak. Oğullarımın beni tam halimle hatırlamalarını sağla. O adam insan eti yiyor. Bana bakıyor ve kızgınlık görüyorum. Biraz arzu ama her şeyden çok açlık. Lütfen. Sana bedenimi göstermelerine izin verme. Tamam. Aa, adamın ciğerini tek lokmada yedi manyağa bak. Kafasına da mikrodalga patlatmış, beyin parçacıkları görünüyor. Sen ne tür bir hayvansın ya. Kapa şunu şimdi, gelir melir. Manyak ya. Adama bak ya. Adamın ciğerini tek lokmada yuttu ya.
Tek lokma dedi, yuttu. Hayvan.
I made it. I think it's safe. Can you climb up?
Kapıyı açmak için kelepçenin kilidini aç.
I'm coming, Cooper! I just have to lock the... There. I'm coming! Hold on!
Ananı satayım. Herif geldi. Nerede lan bu? Ağzınızı açayım. Of, içim bir hoş oldu. Abi şu an var ya, o herifi gördüm. Ya sen daha az önce herifin ciğerini yemiyor muydun? Ne ara geldin ya? Hey. Evet arkadaşlar, geri geldim. Kardeşimin istilasına uğradım. Şerefsiz. Rahat bırakmadı. Koş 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 koş. Ananı satayım. Ah buradan. Çabuk çabuk çabuk. Allah. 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 Anam. Ne geliyorsun lan? Lan yürü git manyak. Kaşınıyorum diyor ya.
Geliyor mu? Vallahi geliyor. O ne lan? Aha, anahtar. Biri geliyor lan. Allah! Kırdı biri bir şeyi. Kapa şunu ya. Biri bir kapı kırdı ama. Şu dokümanı okuyalım. Videoyu da bitirelim sonra. Aman ya da ne okuyacağım ya. Kısa da okumaya üşendim şimdi. Direkt videoyu bitirelim şimdi. Ananı satayım. Ananı satayım. Adam arkamda belirdi birden. Anam. Var ya, o kadar çok korkmadım ama bir şeyim kıpraştı yani. Hadi buraya da gelsene. Aa, içeri girdi burada. Böyle filmlerde olur ya, insan birdenbire arkasında belirir. Onun gibi oldu. Beni o kadar çok korkutmadı ama. Tamam o zaman arkadaşlar, bu bölümü de burada bitirelim. Çünkü video biraz uzadı. Elim bu arada mikrofon çarptı. Eğer şöyle bir büyük bir cızırtı falan geldiyse veya şey işte yani çarpma sesi falan geldiyse özür dilerim. Bu videoda bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdi hoşçakalın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.